Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Kusura bakmayın, midemde bir rahatsızlık var. Böyle mide gazı gelip geri gidiyor. Yırtıyor böyle boğaz boğazı. Evet. Rüyada alüminyum görmek. Rüya sahibinin kendisine sunulan hayattan memnun olmadığına yorumlanır. Fakat rüya sahibinin hayatını değiştirecek ve herhangi bir gücünün olmadığına da işaret eder. Bununla beraber alüminyum kişinin huzurlu ve standart bir hayat sürmesine de yorumlanır. İşte bazı insanlar fakirliğinden, bazıları da zenginliğinden rahatsız olduğu için o durumu değiştiremediği için rüyada alüminyum görüyor. Kişi eğer mutlu olmak istiyor ise çevresine bakmalı ve kendi halinden şükretmelidir. Bununla beraber rüya sahibi hayat standartlarını yüksek tutmak için boyunu aşan işlere girişmemeli gerektiğini de işaret eder. Rüyada mutfakta alüminyum eşyalar görmek birden farklı farklı şekillerde yorumlanır. Mesela tenceresi vardır, kazanı vardır, çaydanlığı vardır. Bunları tek tek yorumlayalım. Rüyada alüminyum tencere görülmesi kişinin kıt kanaat geçindiğine ve giderlerini zor karşılayacağına işaret eder. Rüyada alüminyum kazan görmek rüya sahibinin çok iyi noktalara geleceğine işaret eder. Kazancının artacağına, rızkının genişleyeceğine ve hayatının daha kolay olacağına işaret eder. Rüyada alüminyum çaydanlık görmek rüya sahibinin elinin darlaşacağına, elinden büyük mallar çıkacağına, geçimini zorlaşacağına ve hayatında sahip olduklarının eksileceğine delalet eder. Rüyada alüminyum tabak tepsi görmek, rüyada ticarete işaret eden bir rüyadır işte bu da. Ticarette başarısız olunacağına ve hayal kırıklığı yaşayacağına işaret etmektedir. Ayrıca mutsuz ve başarısız olmaya da tabir edilmektedir. Evet. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.